Bu Rüzgarlı Tepe'nin Çocukları bir çatı aslında.
Ekrem Hoca'nın önderliğinde esev bünyesinde kurulan bir grup.
Akademik bir şekilde aynı zamanda eski müzikleri canlandıran bir müzik grubu.
Rüzgarlı Tepe'nin Çocukları hikayesi aslında e, Kültür Müdürümüz Sayın Hüseyin Cerrahoğlu'nun e, bir tespiti üzerine başladı. E, o tespit benim çok ilgimi çekti. Zaten bizim Erdal Şahin Hoca ile birlikte yıllardır emek verdiğimiz, mücadele ettiğimiz bir alan vardı. O alan içerisinde bu kurumun gayelerinin birleştiğini fark ettik. Ve bu fark ediş üzerine bir sistem kurmaya çalıştık. Esasında hikayenin başlangıcı böyle. Tabii buna vesile olmasının, bu başlangıcın doğmasına neden olan sebep de burada konservatuara hazırlık kurslarına başlamamız oldu. Biz konservatuara hazırlık kurslarında çok ciddi bir başarıyla öğrencileri ilgili üniversitelere, ilgili güzel sanatlar liselerine yerleştirdiğimiz zaman elimizde de bir e, kalifiye öğrenci portföyü oluşmaya başladı. Tabii onun haricinde konservatuar veyahut da Güzel Sanatlar Lisesi okumayıp bu alanda alaylı bir şekilde istidadı olan ve devam etmek isteyen kişileri de destekleyerek bunları ele aldığımız zaman, elimizde de ciddi bir insan gücü olduğu zaman yavaş yavaş biz de bir sistemin içerisinde bunu kurgulayalım dedik.
Hocalarım vasıtasıyla ESEV'le tanıştım. ESEV'le tanıştıktan sonra burada ESEV'in bize vermiş olduğu imkanlarla beraber düzenli şekilde çeşitli müzik dalları üzerinden çeşitli konserler verdik. Belirli bir seviyeye geldikten sonra, piştikten sonra da yolumuza bu şekilde müzik üzerinden devam ettik. Şu an hali hazırda zaten ESEV'de öğretmenlik yapmaktayım. Bağlama, bendir ve ritim atölyesinin şu an öğretmenliğini yapıyorum ben burada. Bu Rüzgarlı Tepe'nin Çocukları bir çatı aslında. Onun ilk kuşağı biziz. Yani biz çaldık, piştik hocamızın söylemesine göre. Biz daha piştiğimizi tabii tam olarak düşünmüyoruz ama şimdi hali hazırda yeni gelen öğrencilerimizi Rüzgarlı Tepe'nin çocuklarına alt grup olarak hazırlıyoruz. Onlar da inşallah eğitimini tamamladıktan sonra konserlerde bizimle beraber olacaklar.
Buradaki hocaların güler yüzlülüğü, buradaki eğitimin kalitesi beni ilerletti. Harici bir yerde olsaydım bu kadar ilerleyemezdim. Maalesef yapamazdık. Çünkü ESEV'in bize sağladığı ekipman, kaynaklar, sahne gibi şeyler maalesef başka yerlerde yok. Biz Rüzgarlı Tepe'nin çocukları olarak burada sahneler almaktayız. Ekrem hocamızın yetiştirmiş olduğu öğrencileriyle birlikte kendi aramızda hazırlanarak, farklı repertuarlar geliştirerek sahneler almaktayız, sahne yapmaktayız.
E, Rüzgarlı Tepe'nin çocukları e, Ekrem hocamızın kurmuş olduğu e, ve bizlerin e, burada sahnede pişmesini sağlamak için yapmış olduğu bir gruptur. Biz de bu grup içerisinde zamanla e, diğer arkadaşlarımızla beraber e, sahneyi tecrübe ettik. E, şu an hepimiz e, farklı noktalarda Ekrem hocamızın sayesinde ve ESEV'in bize e, sunmuş olduğu imkanlar doğrultusunda iyi noktalardayız.
esev bünyesindeki konservatuarlı genç arkadaşlarımızla birlikte Ekrem Hoca'nın önderliğinde esev bünyesinde kurulan bir grup ve bu şekilde konserlere çıkıyoruz, icralarda bulunuyoruz. Güzel aktiviteler oluyor. Kurulum amacıysa genç müzisyen arkadaşlarımızı müzik topluluğumuza katmak. esev bünyesinde müzik dersi kurslarımız oluyor, enstrüman kurslarımız oluyor. O şekilde o kurslarda yetişen öğrenciler istedikleri zaman yeterli seviyeye geldiklerinde Rüzgarlı Tepe'nin çocuklarına katılıp sahnelerde icrada bulunabilirler.
Aslında Rüzgarlı Tepe'nin en güzel tarafı, yani şu an günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi akademik bir bilgisi olmadan veyahut da hiçbir metot uygulamadan yapılan grupların aksine akademik bir şekilde aynı zamanda eski müzikleri canlandıran bir müzik grubu. Rüzgarlı Tepe hem arkadaş olup hem de aynı zamanda çok e, severek müzik yapan bir grup. Aynı zamanda hiçbir zaman durmayan, sürekli farklı şeyler katarak e, enstrümanistin enstrümanını geliştirmesine, vokalin de vokalini geliştirmesine yardımcı olacak bu grup.
Konservatuarı kazanmamda ESEV'in büyük bir katkısı var bana. Ekrem Hoca çok güzel şekilde ilgilendi. Sadece bir yıl ders almama rağmen girilmesi zor olan bir okulu, okula girdiğimi düşünüyorum. Eğer esev olmasaydı kesinlikle ben konservatuarı kazanabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü iki yıl önce gelmeme rağmen çok güzel bir eğitim verildi. Ama o şekilde çok güzel bir temel, temel atıldı. Son yılda da ben pek çalışmadım yani esev dışında. Rüzgarlı Tepe'nin çocuklarındaki herkes benden yaşla olarak, kariyer olarak her açıdan benden daha gelişmiş insanlar. O yüzden bana her açıdan katkı sağlıyorlar. Gerek müziksel olarak, gerekse yaşamsal olarak. Çok başarılı buluyorum herkesi. Bana da o başarılarını katıyorlar aynı şekilde. Ve bu şekilde kariyerimi geliştirmeye çalışıyorum.
Rüzgarlı Tepe'nin çocuklarında bas gitar çalıyorum. Ee, yani grubun bize etkisi burada prova yapacak alan sağlanıyor ve konser yaparak daha çok tecrübe ediniyoruz. Ee, Rüzgarlı Tepe'nin çocukları bir oluşum da aslında. Sonrasında iş sürekli sahneler ve provalar yaparak e, geliştirip hala çalmaya çalışıyoruz.
Buradaki herkes kendine ait sazlarıyla, enstrümanlarıyla sahnede yer almakta. Ben mesela kendim için kanun, yeri geldi mi kanunumla sahneye çıkmakta. Yeri geldi mi gitar çalıp e, vokallik yapmakla sahneye alıyorum. Yani esev olmasaydı e, muhtemelen daha çok zorlanırdım. E, yani tek celsede değil de e, birkaç kere denememde bu konservatuarı e, kend, kazanabilirdim. E, belki de kazanamazdım da. Ya da dışarıdan bir hocanın sayesinde e, e, belediyemizin burada çok etkisi var. Bizim cebimizden hiçbir maddi anlamda bir şey çıkmadı. Ücretsiz bir şekilde bu kurslara geldik. E, onun haricinde özel bir hocaya giderdim ve cebim, yani maddi imkanlarımın yeterince o şekilde devam ederdim.
Rüzgarlı Tepe'nin Çocukları sistemi esasında bir çatı isim olarak düşünülmesi gereken bir şey. Neden çatı isim? Biz alaylı veyahut da okullu, belirli bir yetkinliğe ulaşan kişileri, öğrenci de demek istemiyorum, sevmiyorum öğrenci demeyi, dostlarımız, arkadaşlarımız. Yani belirli bir yetkinliğe ulaşan kişileri burada saha tecrübesiyle buluşturmaya başlıyoruz. Aslında işin özü bu.
İki devlet tek milletiz, bir anadan kan kardeşiz. Canımıza can bilmişiz Azerbaycan, Türkiye.